Doğa sessiz ama derin bir dil konuşur. Bir yaprağın rüzgarda nazlı nazlı sallanışında, dalga seslerinin kıyıya usulca dokunuşunda ya da sabah çiy tanelerinin güneşle dans edişinde anlatır kendini. Hiç konuşmadan ama her şeyi söyleyerek. Bazen bir dağın doruğunda, bazen kuş seslerinin yankılandığı bir ormanın kalbinde buluruz huzuru. Gökyüzünün sınırsızlığı, toprağın sabrı, su gibi akıp giden zaman. Hepsi bize yaşamın sade ama derin bir ritmini fısıldar. Doğanın sunduğu bu mucizeler bizi şehrin kalabalığından, gürültüsünden, yapaylığından da uzaklaştırır. Beton duvarlar arasında unuttuğumuz nefesi bir çam ağacının gölgesinde hatırlarız. Sadece bir an durup dinlendiğimizde içimizdeki sessizliği duyarız. İşte o an asıl huzurun doğada saklı olduğunu fark ederiz. Bir çiçeğin açışını izlemek, bir ağacın gölgesinde soluklanmak, gün batımının gökyüzünde bıraktığı renk şölenine tanıklık etmek. Bunlar sadece görsel bir şölen değil, aynı zamanda ruhun ilacıdır. Çünkü doğa, insana ait olan her duyguyu içine alır. Sevgi, özlem, umut ve en çok da sükunet. Toprakla temas ettiğimizde, ayaklarımız çıplakken hissettiğimiz o serinlikte, rüzgarın saçlarımızla oynarken bıraktığı tatlı serinlikte, bir bütün oluruz doğayla. Her sabah yeniden doğan güneş, bize her şeyin yeniden başlayabileceğini hatırlatır. Ve her akşam batarken, biten günün ardından gelen dinginlikle her şey geçer der usulca. Doğa acele etmez, yavaş ama kararlıdır. Ve bu bize unuttuğumuz bir şeyi öğretir. Hayat hızlı değil, farkında olarak yaşandığında güzeldir. İşte bu yüzden zaman zaman durup doğayı izlemeli, kuş seslerine kulak vermeli, yaprakların dansını seyretmeli gökyüzüne. Bulutlarla dalmalı. Çünkü doğa sadece bir manzara değil, hayatın en sade ama en gerçek halidir.